Azerbaycan-Ermenistan sınırında Kelbecer istikametinde Ermeni provokasyonu sonucu iki askerimizin yaralanmasına cevaben Ermeni medyası, ordumuzun misilleme saldırılarının sonuçlarına ilişkin özel fotoğraflar paylaştı. Bölgede bir merkez görevi gören müstahkem Ermeni karakolunun yıkıldığı fotoğraftan anlaşılıyor. Böylece bu yazı, günlerce Ermenilerin Kelbecer istikametindeki provokasyonlarında alt rolü oynamıştır. Dün gece Ermeniler tarafından yapılan bir başka provokasyondan sonra Azerbaycan ordusu, Ermeni provokasyon noktalarını susturmak için operasyon başlattı. Aynı zamanda Ermenilerin güvendiği müstahkem askeri karakol yıkıldı. Azerbaycan ordusunun Rusya'nın çağrısı üzerine ateşkes kararı vermesinin ardından Ermeniler, Gegharkunik yönünde sınır bölgesindeki karakola dönmeyi başardılar. Ermeni ordusu bugün çıkan çatışmada resmi bilgilere göre 3 askerini kaybederken 5 askerini de yaraladı. Ermeni telgraf kanalları, öldürülen Ermeni askerlerinin sayısının 5 olduğunu bildirdi.